Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Görmüş olduğunuz gibi zebra elma salyangozlarımız yumurtladı. Bayağıdır merakla bekliyordum ben bunları. Ee, bunlar normal elma salyangozu gibi yukarıya yumurtlamıyor. Suyun dışına yumurtlamıyorlar. Suyun içine yumurtluyorlar. Böyle yumurtalarını almış olduk. Merakla bunları bekliyordum. Onu hemen size göstereyim istedim. Arkadaşlar da bunlar. Ee, elma salyangozuna göre bakınca bayağı damızlık boyu da değil gibi görünüyorlar ama büyük ihtimalle bunların damızlık boyu bu artık. Onu da öğrenmiş olduk. on beş tane almıştım ben. Sadece bir tane içlerinden şu öldü. Geri kalan on dört tanesi yaşıyor. Geziniyor ve yumurta vermeye başladılar. Bakalım inşallah bol miktarda çoğaltacağız. Biraz diğer börtü böceklerimizi gösterelim sizlere.
Şuradaki devasal elma salyangozunu göstermek istiyorum ama çok ters bir yere girmiş. Biraz dışarı çıkarsa onu gösteririm ben size. Bir iki tane gerçekten inanılmaz büyüyen elma salyangozum var. Kelimenin tam anlamıyla tam bir elma salyangozu. Bir tanesi şurada. Acayip büyükler bunlar. Bu iki akvaryumdakiler inanılmaz büyüdüler. Burada da milyonlarca yavru var. Şuralara yumurtlamışlar. Bunlara öyle birer ikişer tane akvaryumlara attığım bal, e, salyangozlar bunlar. Büyüyüp gelişip damızlık boya gelip şöyle gördüğünüz gibi her bir yana yumurtlayıp üremeye başlamışlar. Katil salyangozlarımızı gösterelim. Bunlara da ölen elma salyangozlarını atıyorum. Direkt onlara besin olsun diye. Şöyle biraz ters bir yerde kalmışlar ama göründüğü kadar artık göstereyim. Bunlarda sürekli bir saklanma içgüdüsü var. Böyle balık pisliklerin aralarına girip girip saklanıyorlar. Karideslerimiz renksiz, mat. Şurada bir tane siyah var. Genelde ama diğerleri hep mat gördüğünüz gibi. Sonracığıma börtü böcek olarak şurada karideslerin devamını göstereyim. En çok oldukları akvaryuma. Gerçi buralarda da karidesler görebiliriz. Birçok akvaryumda karides var. Tabi karmalarda her zaman görünemiyorlar. Kendilerini rahat hissetmiyorlar. Ortalığa çıkmıyorlar. Hoppa. Şuradaki karidesleri gösterelim.
Genelde mat renkli karidesler. Bir sürü varlar. Aa, bir tane kırmızı var içlerinde. Asıl bir akvaryumda orijinal kiraz karides var. Bakalım onlar üreyecek mi bilmiyorum. Merakla ben de bekliyorum. Bir üç veya dört tane var onlardan. Şimdi gel gelelim. Size var dedik ama kendilerini gösterecekler mi hiç bir yerden? Şu anda ortalıkta hiç yoklar. Bu akvaryumda bir üç dört tane kırmızı kiraz karides var. Şansım artık dişi erkek farklı türlerde varlarsa içlerinde ürerler. Ama bariz kıpkırmızılar bunlar. Ee, onları hiç özellikle başka yerde kırmayacağım zaten. İnşallah o akvaryumda ürerler. Burada gene burada biraz ağırlık olarak siyahlar var. Şöyle bakın, videoda bile genelde siyahlar görünüyor. Sanki burada bir kendi içlerinde siyahlar çoğunlukta üreyerekten ee, öyle bir seleksiyon olmuş. Onun dışında börtü böceğimiz neler var? Her akvaryumda zaten dediğim gibi elma salyangozları var. Birer ikişer tane atıyorum ben. Onlar zaman içinde gelişip büyüyüp çılgınlar gibi çoğalıyorlar ama en çok bu arkadaşlara sevindim şu anda. Elma salyangozu zaten belki milyonlarca <laughs> yavru olduğu için şu an için bunlar benim için değerli. Hiç yoklar çünkü. Bir öbek burada yumurtaları oldu. İnşallah onları da buradan çoğaltacağız. Onun dışında göstermediğim börtü böceğim yok. Börtü böcek zaten şeyimiz kısıtlı. Ee, ne derler? Tür çeşitliliğimiz kısıtlı. Sayı olarak bir sürü elma salyangozu var ama tür adet olarak çok az. Saysak bir elin beş parmağını geçiremez herhalde. Elma salyangozu bir, zebra elma salyangozu iki, katil salyangozu üç, bir de karidesler dört. dört çeşit kabukçul diyelim artık onlara. Börtü böcek vlogu adı altında çekiyoruz ama şu arkadaş da biraz hareketlenmiş. Dışarıya doğru çıkmaya başlamış. Bunun da görüntüsü bu şekilde. Devasal elma salyangozlarımız. Gözümden kaçan başka bir şey göstermediğim bir şey var mı? Bazen videoları sonlandırıyorum. Ondan sonra Allah bunu göstermedim falan diyorum ama şu anda gerçekten yok.
Her yerde olabildiğince elma salyangozu var. Elma salyangozları akvaryum için çok faydalı bu arada. Bunu her zaman belirtiyorum. Su düzenini sağlamak, yenmeyen yemekleri, yemleri toplamak ve böyle e, bildiğin pislikleri öğütüp tek bir standart hale dönüştürüyorlar. Yani bakın bütün her yerde balık pislikleri bu şekilde. Yani balık pisliği değil de işte o balık pisliğini bile tüketip kendi pislik formatına çeviriyor. Gördüğünüz gibi küçücük küçücük bir sürü camlar da var. Dip çekim yaparken de bunu temizlemek çok kolay oluyor gerçekten. Hani size elma salyangozu olmayan bir akvaryumdan pisliklerin nasıl göründüğünü göstereyim diyeceğim ama öyle bir akvaryumda yok yani. Her yerde elma salyangozu olduğu için e, bütün pislikler elma salyangozu pisliği formatına dönüşüyor. O yüzden dip çekim yaparken böyle bir yere toplanmış oluyor ve ben onları e, çekmek için hiç zorlanmıyorum. Bir de suyun akıntısına göre belirli yerlerde toplanıyorlar. Tek bir yerden dip çekim yapmak gayet rahat oluyor. Şöyle elma salyangozlarımızla, zebra elma salyangozlarımızla videomuzu sonlandıralım. Onlarla başlamıştık. İlerleyen günlerde belki başka salyangoz türleri veya karides türleri eklenirse artık onları da diğer videolarda göstermeye devam ederiz. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.